Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün e, Cyclops farmlayacağız. Burası benim oyuna yeni başladığımda, yani diğer <clears throat> oyundan geldiğimde, tek bu Galya sunucusuna ilk başladığımda altmış üç altmış dört level'da cebime üç beş kuruş para girsin diye kastığım bir slot. Yani ilk farmladığım ve ilk öğrendiğim slot olabilir burası. O zamanlar açıkçası beni tatmin ediyordu. Bence Lunaskar'a göre fena bir slot değil, iyi bir slot. Ee, ama işte droplarda bir değişiklik var mı yok mu onu tam bilmiyorum. Bir de hani değişkenlik gösteriyordu saatlik getirisi. Şu an burayı e, deneyeceğiz. Bakalım biz bir saatte buradan ne alacağız? Epic S C attığını biliyorum. Bolca silah çöpü attığını biliyorum. Umarım güzel droplar alırız. Videomuzda da size slot önerisinde yardımcı olmuş oluruz. Ben öncelikle şunları çöpe atıyorum arkadaşlar. Daha sonradan kendime bir P M atıyorum. Hemen kaydımıza başlamak adına sıfır beş sıfır yedi başlangıç yüz on dokuz M dokuz yüz yirmi dokuz K coin başlangıç diyorum ve ufaktan farmımıza başlıyoruz arkadaşlar. Sizden tek ricam abone olmanız, like atmanız ve yorumlarda öneri slotlarınızı veya feedbacklerinizi belirtmeniz. Ee, onun dışında başka bir talebim yok. Şimdi ufaktan slota girelim.
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives.
Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want the touch to never be lonely. Let's make this night the time of our lives.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu an saat tam yedi geçiyor. Şöyle ikisini de kesiyorum. Son iki mobum. Ondan sonra da hiçbir dakika bile arttırmayacağım tam geliri alabilmek için. S C'lerim de tam vaktinde bitti zaten. Bakalım ne kadar kasmışız. Hep beraber göreceğiz. Şimdi hesaplamaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, üstümdeki her şeyi sattım, her şeyi nakite çevirdim. Üstümde yirmi üç M dört yüz doksan beş K para var. Şimdi öncelikle şuradan başlangıcımızı görelim. sıfır beş sıfır yedi'de başladık. sıfır altı sıfır yedi'de bitti. Tam bir saat Cyclops slotunu çift slot olarak döndük. yüz on dokuz M dokuz yüz yirmi dokuz K ile başlamışız. Hemen kısa bir hesap yapıyorum. Eksi üç M beş yüz altmış altı K çöp artı coins üç M beş yüz altmış altı K. Arkadaşlar çöp ve coin'den gelen tutar üç M beş yüz altmış altı K olmuş. Çift slotta, yani tek slot dönseydik saatte, e, tek slot bize çöp artı coins bir M yedi yüz elli K, bir M yedi yüz altmış K falan gibi bir şey getirirdi. E, onun dışında iki tane sekiz takı aldık. Bir tanesi Magic Bonus. Normalde çöpe atıyorum ben bunu ama, e, sonuçta burada sizlere dropları gösteriyorum. E, yani gelir de belki kullanan olur, mage olan olur veya bunları da elli K'dan pazarda satan olur. O yüzden göstermek istedim. Bunu ayırıyorum. E, bunu hesaplamayacağım açıkçası. Bir tane Dex var. Hemen bakalım. Dex ringimiz ne kadarmış? Golden Ring.
Bunlar önceden yedi yüz elli K falan da arkadaşlar. O yüzden çok para ediyordu. Ee, evet doksan dokuz K'ya kadar düşmüş. Golden Ring sekiz Dex yüz K yazacağım. yüz K bayağı azmış bu arada. Yani normal şartlarda. Ondan sonrakine bakalım hatta arkadaşlar. Ondan sonraki Dex'e bakalım. Bakıyorum hızlıca. Arkadaşlar bakın iki yüz K, yüz yetmiş beş K, iki yüz K. Arkadaşlar yüz K pazarda var ama ben bunu yüz elli K, sekiz takı yüz elli K olarak hesaplayacağım. Sanırım adam erken satılsın diye ucuzdan koymuş pazara. yüz elli K olarak hesapladım. Bir tane Epic Scroll aldık arkadaşlar. Epic Scroll zaten bin üç yüz bir adet Epic Upgrade Scroll bir M üç yüz elli K'da böyle. E, Rogue Heavy Plate göğüslük aldık. <coughs> Çok pardon. Rogue Heavy Plate e, yazdık buraya böyle. Hemen bakalım. doksan K'lara kadar falan düşmüş ama arkadaşlar bunları baz almayacağım. Çünkü görüyorsunuz yani bunlar çekildiği takdirde iki yüz otuz üç falan filan. Ben bunu direkt iki yüz elliden baz alacağım. Rogue Heavy Plate göğüslük iki yüz elli K dedim. Çünkü iki yüz elli K'ya koysanız emin olun çekerler pazardan. Çünkü bunun upgrade'ini yapanlar veya yakmalık olarak kullananlar çok fazla atıyorlar. Hatta oyunda bazı kesim var. Yani Rogue Heavy Plate basarak geçimini <laughs> sağlıyor. Öyle söyleyebilirim. Buna benim yani beraber oyun oynadığım arkadaşlarımla dahil. Kolluğa bakalım. Kolluğa demin bakmıştık. yüz K civarıydı. doksan K Heavy Plate kolluk doksan K yazdım arkadaşlar. Hemen Tasset'e bakalım donluğumuza. E, donlukta yüz otuz beş K Heavy Plate Tasset yüz otuz beş K yazdım. Arkadaşlar şu an slottan total gelirimiz aynen bu şekilde. E, üç M beş yüz altmış altı K, üç M üç buçuk M diyelim buraya. altmış altı K'yı sonra ekleriz. üç buçuk M nakit gelirimiz var. Çöp artı coin. yüz, yüz elli K'da buradan ekledik. üç M altı yüz elli K. Hatta yüz elliyi buna koy. üç M yedi yüz K. üç M yedi yüz K oradan, e, bir üç yüz buradan ekledim. beş M, beş M elli K, e, beş M üç yüz K, beş M beş yüz on beş K. Arkadaşlar total gelir beş M beş yüz yirmi beş K. beş M beş yüz yirmi beş K arkadaşlar. Bir saatte Cyclops çift slottan beş M beş yüz yirmi beş K para kasmışız. Arkadaşlar bence Lunaskar slotu için çok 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 iyi bir slot. Bu arada takıyı az aldık çift slot dönmemize rağmen. Yani normalde ben burada tek slottan bile beş altı tane takı aldığımı, iki tane epic aldığımı, daha fazla F P aldığımı biliyorum. E, tabii çöpler de bazen silah atıyor, bazen kıyafet atıyor. Çöp de biraz geliri ister istemez değiştiriyor. Yani burayı ben çok seviyordum. Yani oyun başlarında sadece burada farmlıyordum. Gerçekten burası benim gelir kaynağımdı. O yüzden biraz da nostalji yapıp bu slotu dönmek istedim ve sizlere de göstermek, tanıtmak istedim. Ben beş M beş yüz yirmi beş K'yı çok iyi buldum çünkü hani videolarımı izleyenler bilir. Yeri geliyor Venom Golem'den, yeri geliyor Stinger'dan, yeri geliyor Vampirik'ten, hemen hemen bu rakamları kasıyoruz zaten. Ee, tabii orada nakit olarak geliyor. Burada itemleri de koyduğumuzda bu fiyata ulaşıyoruz. Belki B M altı falan olmuş olabilir o slotlara nazaran. Ama Lunaskar'da bu slot. Çok kolay ölüyor, pot masrafın yok. İşte Haddar'daki kadar K S derdin yok. Çünkü Haddar'da hep ikili Priest, ikili okçu veya bir Priest bir okçu gibi sürekli K S yeme ihtimaliniz var ve sabah altılara kadar bütün slotlar dolu. Burada gördüğünüz çift slotta boş, çok rahat. Hani ben premium almak istiyorum, premiumum yok diyenlerin için gerçekten veli nimet bir slot. Bence Snake Queen ile beraber yani Lunaskar'ın en iyi slotlarından bir tanesi. Yani benim nezdimde. E, bu arada bu heavy plate'leri ben kendim basıyorum. Ya bunu satmak isteyenler için ben zaten fiyatını çıkarttım. Ama ben basıyorum yani. Çünkü bunlardan bir tanesi artı altı veya artı yedi olsa artı altıları iki buçuk M'den hesaplasam iki buçuk, iki buçuk, yedi buçuk, iki tane geçse beş M. Slotun bir anda geliri artmış oluyor. Ya da bir tane yedi çıkartsan en kötüsü on M. Slot bir anda saatte sana on M bırakmış gibi oluyor. O yüzden ben satmak yerine mutlaka upgrade'imi de deniyorum. Ya bu zaten sembolikti. Dex sekiz dakika ihtiyacı olanlar için belki veya işte ben bunu Dorio'nun çok zor aldığı zonlarda üç yüz K'ya da satarım gibi düşünenler olabilir. Ee, arkadaşlar slotun getirisi böyle. Size mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü ben belki de bu oyuna beni bağlı tutan, belki de işte premium paramı çıkartan slotlardan bir tanesi. E, çok kolay ölüyor. E, eskisi kadar görevci de gelmiyor artık oyuna. Oyunun başları kadar çok level kasan insan yok. O yüzden kafa rahat, gelir bayağı makul Lunaskar'a göre. E, K S'si yok, pot masrafın yok. Burası gerçekten altmış yetmiş level bandındaki herkes için veli nimet bir slot Snake Queen ile beraber. Snake Queen videomu da zaten bu videoya ekledim. Yukarıdaki karttan o videomu da izleyebilirsiniz. Orası da gerçekten çok verimli bir slot. E, bu iki slot Lunaskar'da hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka denemelisiniz ve günlük gelir, yani günlük üç saatte beş saatte yirmi M cebinize koyabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, sizden tek ricam bana abone olmanız, like atmanız ve yorumlarda feedbacklerinizi veya önerdiğiniz slotları, e, belirtmenizi istiyorum. Ee, tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar.